Max. Max. Şşt. Max. Otur. Aferin. Aferin Max. Bekle. Bekle. Başka yerlere bakma. Hayır. Max hayır. Yılışma. Bekle. Şşt. Hayır. Bekle. Şşt. Bekle. Otur. Otur. Max hayır. Evet arkadaşlar, video çekmek cidden zor. Hele de Max'te. Otur. Aferin. Bekle. Şşş. Max. Otur. Otur. Şşş.
Köpeğimiz Max on bir aylık.
Otur.
Eğitimlerine yeni başladık.
Otur.
Ferması var, sıkıntı yok fakat aport yapmayı sevmiyor.
Max otur.
İlerleyen zamanlarda inşallah aport yaptığını göreceğiz beraber.
Otur.
İşte günde her gün on dakika temel itaat, otur bekle e, komutlarına girdik.
Bekle. Hayır. O
Şu anda bekleyi öğrendi.
o demek alışkanlık oldu.
Otur ve bekleyi öğrendi.
Max. Şşş.
İnşallah aport yaptığını göreceksiniz.
Otur. Bekle. Hayır. Şşş. Şşş. Otur.
Komutlarınız sert ve kesin olmalı.
Max buraya. Otur. Aferin. Aferin. Max gel. Max. Max. Aport. Aferin. Getir. Getir. Aferin. Getir. Aferin. Aferin Max. Max getir. Hayır. Hayır Max. Yeme yok. Tamam. Max gel. Gel. Max gel. Max buraya. Gel. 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 Max. Aferin. Max. Max. Aport. Aport Max. Aferin getir. Getir gel. Gel. Max buraya. Şşt. Hani, hani Max? Hani kızım?